Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Gram altında tekrar tarihi dirence geldik. Gram altında bizi ne bekliyor? Değerli arkadaşlar, gram altın son aylarda iki kez dört yüz seksen sekiz T L'yi denedi ve geçemedi. Yeni dönemde neler olacak? Öncelikle yirmi iki Ekim'de Merkez Bankası Para Politikası toplantısı var. Bu toplantı dolar T L için çok önemli. Yine gram altın için de kısa vade yani bir üç ay için çok önemli olacak. Merkez Bankası bu toplantıda piyasa beklentisinde yani yüz elli baz faiz arttırım kararı alırsa dolar T L sekiz T L seviyesinde oyalanır. Eğer yüz elli baz altında artırım olursa dolar sekiz T L'yi geçer ve sekiz elli seviyesine doğru atak yapar. Yine yüzde iki ve üzeri artırım yaparsa dolar yüzde iki veya yüzde üç oranında gevşer. Bu durumda gram altında on beş ila yirmi liralık düşüş yaratır. Diğer etken ise Amerika'daki teşvik paketi. Teşvik paketi seçimlerden önce zor görülüyor. Eğer seçim öncesi gelirse ons altın bin dokuz yüz otuz dolar direncini kırarak iki bin dolar hedefine gider. Bu durumda ons altında yüzde beşlik artış demektir. Diğer etken ise pandeminin hızla artması ve yeniden A B D dolar endeksinin yükselmesi. Burada A B D dolar endeksi doksan dördün üzerine çıkar ve doksan altıyı aşarsa ons altın tekrar bin sekiz yüz elli seviyelerine gelir. Bu da yüzde iki nokta beşlik kayıp demektir. A B D dolar endeksinin yükselmesi yatırımcıların yeniden nakde yönelmesi demektir. Grafiğimiz üzerinde de görüldüğü gibi A B D dolar endeksi düştüğünde ons altın artıyor. A B D dolar endeksi yükselişe geçtiğinde ons altında düşüş görülüyor. Yani ikisi birbiriyle ters korelasyon şeklinde işliyor. Son zamanlarda A B D dolar endeksi doksan üç ile doksan dört buçuk arasında git gel yapıyor ve burada ons altında bin dokuz yüz otuz dolar ile bin sekiz yüz elli dolar arasında hareket ediyor. Ons altındaki bu sıkışık hareketin temel nedeni A B D dolar endeksindeki bu sıkışıklık. Önümüzdeki dönemde A B D dolar endeksi doksan üç seviyesinin altına inerse ons altında tekrar iki bin dolar hedefine doğru hızlı bir yükseliş göreceğiz. Ancak A B D dolar endeksi burada doksan dört seviyesini yukarı doğru aşıp özellikle doksan altı seviyesinin üstüne çıkarsa ons altın tarafında ciddi düşüşler görebiliriz. Orta vade için gerek ons altın gerekse gram altında yükseliş beklentimi koruyorum. Burada ons altın iki bin yirmi yılı bitmeden iki bin iki yüz ila iki bin dört yüz bandına girecektir. Yine gram altın ise beş yüz elli ila altı yüz T L bandını korur. Bunun nedenlerine gelince bir. A B D seçim süreci ve seçim sonrası belirsizlik. iki. Pandeminin artması. üç. Dolar T L'nin Merkez Bankası radikal faiz kararı almaz ise yükselmeye devam etmesi. Ki burada Türkiye'nin jeopolitik ve ekonomik riskleri etkili.
dört. Hali hazırda Fed'in parasal genişlemeye devam etmesi. beş. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Japonya'da faizlerin reel olarak eksi seviyelerde oluşu. altı. Dünya ekonomisinde ikinci ve üçüncü çeyrekte oluşan toparlanmanın dördüncü çeyrekte tekrar bozulması özellikle ons altın tarafında yukarı yönlü hareketi hızlandıracaktır. Tıpkı iki bin on dokuz yılının sonlarında olduğu gibi. Gram altında sıkışık bir hareket var. Gram altında yön nereye evrilecek? Grafiğimiz üzerinde bakalım. Öncelikle şu görmüş olduğunuz iki yüz doksan dokuz T L ile dört yüz T L seviyesinde gram altında şuradaki hareketi gözlemledik. Bu hareket sonrasında önce iki yüz doksan dokuz T L'den üç yüz doksan altı T L seviyesine hızlı bir geçiş yaptık. Sonra üç yüz altmış dört T L seviyesine bir düzeltme ve bir sonraki çıkışta ise buradaki dört yüz seviyesi yukarı doğru aşıldı ve buradan dört yüz seksen sekiz T L seviyesine hızlı bir çıkış oluştu. Bu iki yüz doksan dokuz T L ile dört yüz T L arasında oluşan hareketin aynı şekilde burada da devam etti ve burada da dört yüz T L'den dört yüz seksen sekiz T L'ye hızlı bir geçiş yaşadık. Sonrasında geldik dört yüz elli bir T L seviyesine bir düzeltme, yine sonrasında bir çıkış oluştu. Bakın şu bölgede dört yüz T L'nin aşıldığı bölge ile yine şuradaki durumun birbirine ne kadar benzediğini gözlemliyoruz. İşte bu durum gelişmeler ölçeğinde gram altının yönünü belirleyecek. Gram altın bu hareketini devam ettirirse ilk hedefi beş yüz elli T L seviyesi, ondan sonraki hedefi de altı yüz T L seviyesi olacaktır. Şuradaki alana yerleşecektir. Şimdi burada önümüzde elbette kritik noktalar bulunuyor. Hem yurt içi dolar T L durumu, Türkiye'nin ekonomik durumu, Amerika'daki seçim süreci, teşvik paketi ve Covid on dokuz vakalarının durumu bu noktada önemli kriter ve belirleyici olacak. Elbette bu kriterler ölçeğinde baktığımızda gram altının çok fazla gevşeyeceğini düşünmüyorum. Gram altının olası faiz indirim kararı sonrasında şu görmüş olduğunuz yükselen trend çizgisi seviyesine kadar gelebileceğini düşünüyorum. Yani Merkez Bankası ciddi anlamda bir faiz artışı yaparsa burada değerli arkadaşlar dört yüz yetmişli seviyelere gelebiliriz ve bu da önemli bir alım fırsatı oluşturur ve bu yükselen trend çizgisinin çok önemli bir destek olduğunu ve buranın tekrar çalışacağını, bundan sonra da gram altının önümüzdeki aylarda yoluna devam ederek beş yüz elli ila altı yüz bandı arasına yerleşeceğini düşünüyorum. Yılı da bu band arasında tamamlayacaktır. Tıpkı iki bin on dokuz yılının sonlarında olduğu gibi. İndikatörümüz R S I'ye bakalım. Yine R S I'da da şuradaki benzer durum, bakın şu durum sonrasında R S I bölgesinde de şu görülüyor. Ve sonrasında R S I'da yetmiş bandını yukarı doğru aşıyor ve hızlı bir tırmanış oluyor.
dört yüz seksen sekiz T L seviyesine geçiyoruz. Sonrasında bir düzeltme, yine şuradaki durum R S I bölgesinde iki tane benzer nokta oluşturuyor. R S I'nin tekrar şuradaki yetmiş bandını yukarı doğru kırıp gram altın beş yüz elli altı yüz T L seviyesine mi gidecek, yoksa burada belli bir miktar oyalanıp bir miktar aşağı düşüp yukarı yönlü hareketini mi devam ettirecek? İşte önümüzde saymış olduğum kriterler çerçevesinde bir aylık süreç içerisinde altında gelgitler olsa da altın yılı altı yüz T L seviyesinde kapatacaktır. Arkadaşlar bizi Twitter ve Instagram üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada anlık gelişmeleri paylaşıyorum. Yine son olarak bir anketimiz var. yirmi iki Ekim'de Merkez Bankası'nın faiz kararı ne olur? Bu anketimizi de burada değerlendirebilirsiniz. Videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi, dostlarınızla paylaşmayı, o güzel yorumlarınızı, istek ve taleplerinizi bize yorumlamayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.